Evet arkadaşlar, nasılsınız? Sizi bilemem ama ben çok iyiyim. Bugün yeni analik yapıyoruz. Gaziantep kariyeri demiştim. Kulüp takım kadrosu demiştim, ana lige başlayacağım. Ana lig serisine devam edeceğim. Bugün birinci bölüm. Adana'dan bizi takip etmeyenlere gelin, Arda'nın ana ligine doğru gelin. Adana'dan da izleyin bizleri. Buradan Adana'dan bizi izleyen yok. Keşke olsaydı diyoruz. Ve Türkiye'ye geliyoruz. Türkiye'den Gaziantep'i biliyoruz. Gaziantep'te hedeflerimiz büyük. Şampiyonlar Ligi şampiyonu hedefimiz. Cruyff, Bebeto, Roberto Carlos, Gullit, kimi alsam? Epey de varmış ha. Ben yine Maradona'yı alacağım ya. Kendi oynadığım ana ligde de vardı. Aslında ondan devam edecektim ama iyi, yani en baştan kariyer, yani en baştan ana lig yapmak istedim. Bunlar evet normal diyelim. Evet. En profesyonel olsun. Maç süremiz 8 dakika. Geçerli birim yen olsun. Böyle diyoruz. Tamam diyoruz. Like atın kanalıma. Bu ana ligin devamı için like atın, kanalıma abone olun ve videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlarınıza önerin. Şimdi yükleniyor. Geçen dün mü? Bu video ne zaman paylaşılır bilmiyorum. Dün mü ondan önceki gün mü de kaleci kariyeri atmıştım. İnşallah beğenmişsinizdir onu da. Şimdi geliyor. Geliyor Maradona. Gazişehir Gaziantep'li futbolcularla tanışıyor. İşte böyle böyle diyor. Ben bu takımın yani menajeriyim diyor. Böyle böyle diyor. Artık siz şampiyon olacaksınız diyor. O da diyor ki böyle böyle sen varken biz kesin şampiyon oluruz diyor. O böyle böyle yeni mi geldin? Yeni mi geldin diyor adam. Maradona da diyor hele hele ben yeni geldim diyor. Evet, hoş geldin diyoruz Maradona'ya. Maradona geldi, şimdi de sahamızı geziyor. Sahamızı geziyor. Geçelim mi artık, sıkıldık. Ha, zaten kendisi geçti. Öncelikle bu takıma bir transfer yapmamız lazım. Bir bakalım takım kadromuza. Ama yani sen de ne yavaş yükleniyorsun. Sezon hedefleri, hedef belirleme. Hedefimiz ne bizim? Hedefimiz şampiyonluk bizim. Ama kötü bir şeyler değil. Evet, görüşmek istiyorum. Tabii ki de Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Özür dilerim. O bu yıl liglerin 6. sıraya. 6. sıra mı? Yani 6. sırası ya. Bir yürü git işine Keltoş.
Katı ilk yarısı içinde bitirebiliriz. İlk yarısı. Ha, lig şampiyonluğu kazanmaya odaklanmalıyız. Tamam, buraları geçtik. Artık sıkıldınız siz de, ben de sıkıldım. Artık böyle bol bol video atmaya başladım. Zaten okullarda tatil oldu. Basın toplantısı şimdi bir türlü geçemedik. Basın toplantısında ne diyoruz? Ne diyoruz? Yeni menajer olduğunuz için sizi tebrik ederiz. Takım için planınız nedir? Tercih ettiğiniz sistemi derhal getirecek misiniz yoksa takımın bile bile bile. Kendi fikirlerim var. Evet. Kendi fikirlerim var. Başkana ve sportif direktörlere bana inandıkları için teşekkür etmek istiyorum. Buradaki ilk işim takıma kendi futbol markamı öğretmek olacak. Bunu uyum sağlayamayan oyuncular olursa sepetlenir. Paketler yollarız biz uymayan oyuncuyu. Bir de Maradona net. Paketleriz yollarız dedi oyuncu. Bize uyacak dedi oyuncu. Suzan, nasıl bir futbol oynamak istiyorsunuz? Nasıl bir futbol oynamak istiyoruz biliyor musun? İyi bir gösteri yapmak istiyoruz. İnsanlar sonuç görmek istiyor diye onları suçlayamazsınız ama ben iyi bir gösteri ortaya koyuyorum filan fırt diyor. Kazanacaksanız bunu bir klas şeklinde yapın diyor. Taraftarların görmek istediği oyun tarzı bu ve ben de onları bunu göstermeye amaçlıyorum diyor. Bravo Maradona, bravo. Ve basın toplantısından kalkıyoruz. Bir bakalım oyun planımıza bir bakalım. O öyle çok da kötü bir oyun planımız yok. Ama ben böyle oynamam. Benim açıklarım olacak. Sağ açık sol açık olacak benim oynadığım yerde. Yurtseven sen git. O Musa Şov. Şuraya bir Musa Şov. Şöyle bir ikili santrafor. Mudat Çelik de yedeklerden girer. Sonra bakalım daha girebilecek. Şuraya Olovski girer. Sonra orta sahamız kötüymüş. Hemen ilk orta sahalara bir transfer yapalım orta sahadan. He, Dos bir diğeri var. Aslında daha defansif bir şekilde oynarım. Şöyle Tete'yi çekerim. Şöyle iki tane Dos, bir orta saha, iki santrafor. Defansif. Şurada göbek, şuraya da Cihip sahıbı çekeriz. Yani elimizdeki kadroyla anca böyle oluyor. Evet, elimizdeki kadroyla anca böyle oluyor. Şuraya da Lodigin'i koyalım.
Ya da neyse, Türk kalecimiz kalsın. İlk bir görüşmeler diyoruz. İlk bir açık alacağım. Sol açık. O iyi para varmış. Hatta bayağı iyi para var. Acayip çok paramız varmış. Şimdi nerede? Ha, pozisyon diyoruz. Önce bir sol açık diyelim. Ya da hatta bir önce bir ofansif orta saha alalım. Ofansif orta saha genel derece 72 olsun. En az 72 olsun. En fazla da 76 olsun. Çünkü gerisi pahalı. Hatta 77 mi 76 olsun. Şöyle bir 1906 tane topçu varmış öyle. Sağ açık, sağ açık, santrafor. Hep bunlar ya, ama os dedik, os gelsin ya. Daha bir tane bile os gelmedi. Yok, os yok. Ofansif orta saha yok ki. Aa bak, Kiko Femenia diye bir sağ bek varmış. Yok, parası çok. Biz bir tane göbek Palisic. Sevdim bunu. Ha, ama yok. Olmuyor. Bosoli diye biri varmış. Bak bu güzel. Bu olur. Ben buna para veririm de. Paramız yetmiyor değil mi buna? Evet, bizim bütçemizi çok aşıyor bu. O zaman biz bütçeyi de 10.000 diyelim en fazla. Pazar değeri en fazla. En fazla! En fazla kaç olsun? 10 olsun. Arkadaşlar yandan konuşuyorlar. Anne tövbe tövbe diyeceğim. Neyse demeyelim. Bunun 10, en fazla 10.000 diyelim. Şöyle 10.000 dedik. 3 tane. Bunlardan birini getirelim. O, os. Ama 40 yaşındasın be adam. O bak, sol açık 25 yaşında. Olabilir. Şöyle böyle bir maaşı çok. Kötü bir bütçemiz varmış ya. Maaşın çok ya. Gol bonusu vereyim ben sana. Ve buna yolladık. Ben bu 40 yaşındaki adam gözüm tuttu. Ben bunu alacağım. Al sana 1687, maaşın senin de çok. Sana da şöyle 28 diyelim. Gol bonusu artı galibiyet bonusu verelim. Tamam, bütçemiz az. Bir tane gidelim maç oynayalım.
Ha, belki genç takımdan çıkarırız oyuncu. Yani genç takım güzel oluyor. Çıkarıyorsun oyuncuları, satıyorsun, paralar geliyor. Bu bölüm galiba görüşme gününe denk gelecek. Ah be, 40 yaşındaki adam sonuçsuz mu kaldı? Ha tamam, bari 40 yaşındaki adam gelsin, tamam. 40 yaşındaki adamı getirdim. Güzel, hiç paramız kalmadı. Tamam, çok güzel, hiç paramız yok. Analik lakap diyor. Ve yükleniyor. Bu arada transfer etmek istediğin, yani benim takımıma transfer etmek istediğiniz futbolcuları yazın, ben de onları transfer edip takımıma getirmeye çalışayım. Görüşme günü ben bir genç takıma bakacağım. Genç takımda güzel oyuncular oluyor. Az bütçeyle bir genç takım kurtarıyor. Aha, 40 yaşındaki adama bile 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 diyor. Geçiyoruz burayı da. 40 yaşındaki adam, ha, takımımdan birini, ama Musa Şov'u yollamam ben. Musa Şov olmaz. Tamam çık Musa Şov'u, ay birine daha gelmiş. Musa Şov'u yollamadık. Bir de kim var? Ha, bu da yeni katıldı takımımıza. Boş ver yetenek avcılığını, genç takıma gidelim. Oradan Warrington diye biri varmış. Öyle çok güçlü birileri yok. Çıkalım. İleri diyelim. İleri dedik. Pozisyon antrenmanı diyor oyun ipuçlarında. Ve geliyoruz artık bir maç. Maç oynamak istiyoruz biz. Tamam, güzel, geldik maça. Geldik maça. Maça geldik.